Azerbaycan'da gerçekleştirilecek Teknofest'te gösteri yapacak solotürk ve Türk Yıldızları Azerbaycan'da test uçuşlarını gerçekleştiriyor. Teknofest ilk kez yurt dışında uluslararası olarak Azerbaycan'da gerçekleştirilecek. Festivale hem yerli hem de yabancı binlerce konuk katılacak. Hava gösterilerinin yanı sıra Azerbaycan ve Türk Savunma Bakanlıklarının temsilcilerinin de katılması bekleniyor. Teknofest Azerbaycan Festivali için Türk Hava Kuvvetleri'ne ait Solo Türk ve Türk Yıldızları uçakları Bakü semalarında eğitim yapmaya başladı. Festival hazırlıklarını değerlendiren siyasi yorumcu Rusif Mehmetsoy, Türk savaş uçaklarının Bakü üzerinden uçuşunun siyasi bir mesaj olduğunu belirtti. Mehmetsoy, Türk savaş uçaklarının Bakü semalarında eğitim yapması resmi olarak Teknofest ile bağlantılıdır. Ama ben farklı değerlendiriyorum. Bölgedeki süreçler garipleşti. Özellikle Rus tehdidi sürekli artıyor. Bu kabul edilemez, tehlikeli bir manevra. Bu tür eylemlere son vermek gerekir. Olaylar Rusya'nın bilgisi dışında gerçekleşmiyor. Barış Gücü Birliği'nin binbaşısı Vitali Fomin büstün açılışındaydı. Azerbaycan ve Paşinyan için tehdit olarak kullanılıyor. Brüksel'deki görüşmenin ardından bazı tehditler de geldi. Anlaşmaya varılmayacağı yönünde baskı yapıldı. yirmi iki Mayıs'ta Brüksel'deki toplantıdan önce bile Armen Grigoryan, toplantıda hiçbir belgenin imzalanmayacağını söyledi dedi. Ermenistan'daki protestoların arka planında Paşinyan'ı devirme planları olduğunu belirten Mehmetsoy, bu, süreci engellemek için Ermeni toplumuna verilen mesajlardan biri. Görüşmelerden önce veya sonra Paşinyan her zaman belgenin imzalanmadığını söyledi. Şubat ayında Rusya ile bir ittifak imzalamış olmamıza rağmen, tehdidi artmaya devam ediyor. Açıkça görülebilecek bir noktaya geldi. Ana müttefikimiz olan kardeş ülke Türkiye ile Şuşa Deklarasyonu'nu imzaladık. Açıklamaya göre taraflar, herhangi bir provokasyon durumunda yan yana duracak. Savaşçıların Bakü semalarında görünmesi iki bin birde Tahran'a, iki bin yirmi ikide Kremlin'e bir mesajdır dedi. Diğer yandan Azerbaycan medyası Azerbaycan tarafının Erivan'dan Hankendi'ye giden yola alternatif olarak bilinen Laçın koridorunun yapımına başladığını yazdı. Yeni Sabah gazetesinde yer alan haberde, yeni yolun Ermenistan sınırından başlayacağı ve herhangi bir yerleşim yerinden geçmeden Hankendi'ye bağlanacağı kaydedildi. Ermeni tarafının inşaat çalışmalarını yakından takip ederken yaşananlardan duyduğu endişeyi gizlemediğini ifade edilen haberde, çünkü alternatif yol onların beklentilerini karşılamayacak ve daha önce istedikleri gibi kullanılmayacaktır. Ermeni medyası şimdiden bu konuda çeşitli bilgiler yaymaya başladı. Hraparak gazetesi, Azerbaycan tarafının Laçın koridorunun başında yani Ermenistan sınırında yeni bir sınır kapısı ve gümrük kontrol noktası inşa ettiğini yazıyor. Gazeteye göre, süreç iki ay önce başladı.
Rapora göre sınır karakolu hazır. Kontrol noktası inşaatı devam ediyor. Ermeni muhalefetinin liderlerinden Taşnaksutyun Partisi Genel Başkanı İşhan Saatelyan, Hraparak'a önümüzdeki günlerde karakol ve gümrük kontrol noktasının fotoğraflarını paylaşacağını doğruladı. Bakü'nün bu konuda herhangi bir açıklama yapmadığını belirtmek gerekir. Laçın koridorunun yapımı ile ilgili sadece birkaç genel bilgi vermek yeterli ancak bölgede herhangi bir sınır kapısı ve gümrük kontrol noktası yapımına dair resmi bir bilgi yok. Azerbaycan tarafının Laçın koridorunun başlangıcında, yani Ermenistan sınırında böyle bir adım atması, kuşkusuz bu koridoru kontrol altında tutmak anlamına geldiği için övgüye değerdir. Yani Ermeniler orada eskisi kadar özgürce hareket edemeyecekler. Ayrıca bölgedeki Rus barış güçlerinin gözlem ve koruma alanı da azaltılacak denildi. Öte yandan Azerbaycan ile Ermenistan arasında yapılan barış görüşmelerinin önündeki en büyük engel Rusya olmaya devam ediyor. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Narimanlı, bölgenin geleceği konusunda iki masada tartışma ve anlaşmaların olduğunu söyledi. Her iki tablodaki anlaşmaların Azerbaycan'ın gündemine uygun olduğunu vurgulayan uzman, her iki tarafın da aracılık ettiği anlaşmaların uygulanmasına bakılmaksızın, sınırlar Bakü'nün istediği gibi tanımlanmalı, iletişim açılmalı ve Ermenistan'ın kabul edeceği bir barış anlaşması imzalanmalıdır. Azerbaycan'a karşı toprak iddialarından vazgeçer. Batı, barış anlaşmasının hızlı bir şekilde uygulanmasını istiyor. Rusya masasında Moskova, belirli çıkarları dikkate almaya çalıştığı için süreci uzatabilir. Ama sonuçta herkesin kapısı birdir. Ermenistan da bu ihtimali engellemenin zorluğunu anlıyor. Ancak isteklerini mümkün olduğunca dikkate almaya çalışır. Bu yüzden süreci uzatıyoruz dedi. Erivan'ın sınırların Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği haritalarıyla değil, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çöküşünden sonra var olan haritalarla tanımlanmasını istediğini aktaran uzman, Ermenistan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne enklavlar, meralar ve ekilebilir alanlar adına verilen toprakları geri vermemelidir. Barış anlaşması imzalamadan iletişimi açmaya ve anlaşmayı müzakere aşamasında tutmaya çalışıyor. Ukrayna'daki savaştan sonra Batı ve Rusya, Güney Kafkasya'da açıkça rekabet etmeye başladı ve her iki taraf da inisiyatif almaya istekli. Her iki taraftaki anlaşma Azerbaycan'ın çıkarlarına uygun olduğundan, kimin katılacağından çok Bakü'nün bir sonuca varması önemlidir. İki ön oyun Ermenistan'a dayanıyor. Erivan bir masada istediğini alamayınca diğeri masaya koşmasına izin veriyor. Ancak Batı ve Rusya için bölgede asıl etken Azerbaycan'dır. Eğer her iki taraf da bölgede nüfuzunu artırmak ve Azerbaycan'ı kazanmak istiyorsa, Ermenistan bu amaca ulaşmak için kullanılan bir araçtır denilebilir. Bakü'nün süreci uzatma niyetinde olmadığı açık. Hem Batı hem de Rusya durumu anlıyor. Bana göre Erivan'ın süreci uzatma oyunu askeri gerilimleri ön plana çıkarabilir. Bundan sonraki gerginlik Ermenistan için olumlu sonuçlar vaat etmiyor dedi.
Öte yandan Rusya'nın Birleşmiş Milletler Cenevre Daimi Temsilciliği Müsteşarlarından Boris Bondarev, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları nedeniyle istifa ettiğini duyurdu. Bondarev, bu kanlı, akılsız ve gereksiz rezaletin bir parçası olamam, ifadesini kullandı. İstifa mektubunu sosyal medyadan paylaşan Bondarev, yirmi yıllık diplomatik kariyerimde dış politikamızda birçok değişim gördüm, fakat yirmi dört Şubat'tan bu yana ülkemden hiç bu kadar utandığım olmadı, ifadesini kullandı. Bondarev, Rusya-Ukrayna savaşını kastederek, artık bu kanlı, akılsız ve gereksiz rezaletin bir parçası olamam, açıklamasında bulundu. Açıklamasında Bondarev, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un on sekiz yıl içinde başarılı bir diplomattan dünyayı tehdit eden ve çatışmaları duyuran biri haline dönüştüğünü belirtti. Bondarev, bakanlığın artık diplomasiyle alakası kalmadı. Burası tamamen savaş kışkırtıcılığı, yalan ve nefret merkezine dönüştü değerlendirmesinde bulundu. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Rusya'dan ayrılan küresel şirketleri Ukrayna'ya davet etti. Davos zirvesi olarak da bilinen Dünya Ekonomik Forumu'nun, özel oturumda video konferans yoluyla katılımcılara hitap eden Zelenski, Rusya'dan ayrılan herhangi bir şirket, Ukrayna pazarına girebilir, şirketler özgürlüğü tam olarak destekleyerek bundan fayda sağlayacaktır, ifadesini kullandı. Zelenski, Rusya'ya karşı yaptırımların yetersiz olduğunu vurguladı. Rusya ile ticaret yapılmaması çağrısında bulunan Zelenski, Rus petrolü, bankaları ve bilişim sektörüne karşı azami yaptırımlar uygulanmasını istedi. Zelenski, Davos'taki yatırımcıları ve küresel liderleri ülkesinin yeniden inşasına davet ederek, ülkesindeki tüm şehirlerin ve endüstrilerin yeniden inşa edilmesi gerektiğinin altını çizdi.